Neredesin adamım Ali Osman?
Buradayım. Elma yiyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün Sonic 06'nın ikinci bölümündeyiz. Karakterlerimizin ikinci stage'inden devam edeceğiz. Sonic Dusty Desert, yani ne diyor? Tozlu çöl gibi bir anlama sahip stage ile karşınızdayım. Evet, Sonic kucağında Alice var. <laughs> Böyle bir stage bu. Sonic Alice'i kucaklamış, çöle getirmiş. Yani Eggman'in elinden kurtardıktan sonra çöle getiriyor diye hatırlıyorum. Şimdi bu stage'i sevmiyorum arkadaşlar. Neden sevmiyorum? Kucağımızda Alice olduğu için mi? Alice'i de sevmiyorum ama tamam ya, yalan söylemeyeceğim. Etkenlerden birisi o. Yani Sonic'in kucağında Alice var. Kız artistlik yapıyor. Şaka şaka. Kucağında Alice olduğu için Sonic'in hareketleri kısıtlı. Anlamışsınızdır. Mesela çok fazla hızlanamıyor. Ses kısacağım biraz. Çok fazla hızlanamıyor. İşte spin dash atamıyor. Kumda batmamak için böyle bir özelliğimiz var. Eğer çok fazla kumda durursak batıp ölüyoruz. Şunu da alalım. Güzel. Böyle bir stage. Ama çok uzun bir stage değil. O yüzden sıkıntı yok. Yine de buradan A almayı amaçlıyorum. Bu arada bu özelliğin de bir şeyi var. Görmüş olduğunuz gibi sağ aşağıda bir süre limiti var. Bak mesela battım. Evet. Şunlara çarpacaktım. Tamam. Ama bu güç şeyi düşmanları öldürmede bir işe yarıyor muydu onu hatırlamıyorum. Birazdan deneriz onu da. Şu yukarıdaki rainbow şeylerden geçsem çok iyi olurdu da neyse. Oo. Tamam. Çok da bir shield'lık şey yokmuş. Dikenlerden hala da kaçacağız. Ya Elise'i kim seviyor ki ya gerçekten. Bak mesela şurada deneyelim. Evet, düşmanların içinden bu şekilde geçebiliyoruz. Devam edelim. Elise'i kim seviyor ya? Elise'i görünce aklıma şey geliyor benim. Yıllar yıllar önce bir tane video çekmiştim. Kirpi ve İnsan diye. Orada Sonic ve Alice ilişkisini eleştiriyordum. Belki hatırlayanınız çıkar. Kanalda da hala duruyordur herhalde ya. O video geldi aklıma. O videoda bayağı nefretimi kusuyordum yani Alice'e. Ya bir de Alice şöyle bir şey var. Bundan sonraki Sonic oyunlarında da var olacaktı. Hani Sonic'in bundan sonraki resmi sevgilisi Alice'ti. Bunu nasıl düşünmüşler, nasıl şey yapmışlar hiç bilmiyorum. Kimin fikriydi ya? Amy dururken bir kere ikisi de kirpi hani. Kirpi kirpiyle şey yapsın kardeşim, sevgili olsun. Neyse biz oradan çıkamadık. Bildiğimiz yoldan gidelim. Şu şekilde şunları da yenelim. Burası bana bir şey hatırlattı. Ben mesela şunları yok edeceğim. Tamam. Burası bana bir şey hatırlattı. Ben seneler seneler önce de bu seriye başlamayı düşünmüştüm ve iki videosunu çekmiştim. Onlar da kanalda duruyor. Şu peşimden gelen robotlar bana bir şey yapmazsa iyi. Ve burayı geçememiştim o videoda. Onu çok net hatırlıyorum. Sinir krizi çekilmiştim. Tekrar tekrar kayıt almıştım. Ama gelişmişim. Şu anda geçtim.
Gel abi buraya. Tamam. Buradan bir şey mi açılacak? Evet. Hadi bakalım. Oo, şimdi bu neydi? C'ymiş. Tamam. Sonunda buldum. Vallahi arkadaşlar size şöyle hallediyorum. Yüzük alınca bu şey doluyor mu? Dolmuyormuş. Evet, bitirdik arkadaşlar. Havalı hareketini yaptı. Ya bir de boy farkı çok komik ya. Neyse geçelim bakalım.
The hell was that?
B'mizi aldık. A alsaydık daha iyi olurdu ama. I am so happy. Evet, ben de çok mutluyum Elis. İlk defa seninle bir konuda uyuştuk. Sonic'ten çıkalım, Shadow'a gelelim şimdi. Shadow. Bak adam solo abi. Tek başına. Ne kucağında kız var, ne yanında manita, ne kız arkadaş, hiçbir şey yok. Evet ve burada havalı bir aracımız var. Vallahi Shadow'un araçları oyunun orijinalinde çok kanser diye biliyorum. Oynayanlar yazabilirler. Ben hiç orijinalini oynamadım. Sonic 06'nın kendisi kanser orijinalde ama. Onu al Shadow. Hadi. Bak onu alacağız diye şey yaptın bizi Shadow. Bir insanda yüzük olmaz mı ya? Ya iki tane niye roketim var? Bassana şunu abi birazcık. Cephane arttır Shadow. Hop vur ona. Tamam. Çık yukarı. Çık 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 çık. Bir tane yüzük. Lan nereye gidiyorsun? Alo. Bir anda saptı rotadan ya dedim. Evet. Tekrardan karada olmak güzel. Seni böyle seviyorum Shadow'cum. Şimdi. Oh be, sonunda Spin Dash. Sonic neydi öyle Shadow ya?
It looks like you need to find three.
Bak şeye geldik. Ahan da. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şimdi ara dur. 3K topla. 3 tane anahtar topla. Ya bunlar Adventure 2'de de kanser. Burada da kanser kardeşim. Ben vallahi sevmiyorum bunları da ya. Kim seviyor ki? Neyse bir baloncuk aldık da saniyesinde gitti. Vallahi arayacağız arkadaşlar artık bunları. Yapacak bir şey yok.
Those enemies look like they're guarding that.
Evet, birisi buradaymış arkadaşlar. Düşmanları öldürmemiz gerekiyor. Başka var mı? Evet. İlk anahtarı bulduk. Şimdi ikincisini arama zamanı. Ama şuraya gidip bir yüzük alalım. Al kanka kafana şunları. Bak bir de kaç tane bomba israf ediyor ya bir tane şey için. Rujdan tekme yedi. Evet, ikinciyi de aldık. Son bir tane kaldı.
Bombalı Rouge bunların hepsine. Evet, Rouge'un bombasının tadına bakacaksınız. Rouge fanları buradaysa eğer. Koy abi şunu. Patlat. Kendi bombasından yaralanıyor mu Rouge? Bunu deneyeceğim şimdi. Yaralanmıyormuş, tamam. Yani koyma Rouge, tamam, sakin ol. Yalnız şey açılmadı. Bir yerde bir yaratık mı kaldı diyeceğim de. Ha bak dibindeymiş. Neyse kanka seni bir şey yapalım şimdi. Tamam. Dostum burada neden bir şey yok? Çok esrarengiz. Arkadaşlar burada bir şey olması gerekmiyor mu? Sonuç olarak hani kilitli bir şey açtık değil mi? Eyvah, Rouge da tırmanamıyor. Oğlum burada niye bir şey yok lan? Ben bir de ilk gördüğümde burada anahtar var zannettim. Burada yeşil oluyor. Şöyle gidersek. Ulan buraya koymuşlar ya. Heriflere bak ya.
That's how it's done.
Bak bu şey bölümlerini sevmiyorum. Avcılık bölümlerini sevmiyorum dediğim gibi. Yani burada 6 dakika harcadım. Siz tabii ki bunları böyle şipşap gördünüz de. Yani kimseye bu sıkıcı şeyleri izletecek değilim, öyle söyleyeyim. Evet, Shadow'la araçtayız. Suyun üstünde giden havalı bir araç. Shadow'un ne kadar güzel araçları var ya. Bu şekilde yüzüyoruz, evet. Shadow'la sulardayız arkadaşlar. Gemilerde talim var bahriyelim nay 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 nay. Geç şuradan Shadow. Vallahi Shadow çok agresif arkadaşlar. Önüne gelene eziyor. Evet, Shadow Generations'taki şey aklıma geldi. Kartal Baba. Kartal Baba'yla yıllar sonra tekrar görüştü Shadow'cum.
To the extraction point.
Şu şekilde. Şurada bir şeyim var, yokmuş. Evet. Geç abi şuradan. Bu stage'den kötü alacağım bu arada hani. Ve ufaktan bir kasma var. Nedenini asla anlayamıyorum ama sanırım stage'in yüksek kalitesine dayanamadı. Çünkü öteki stage'lerde hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Neyse dur bakalım. Orada spawn point almayarak büyük bir yiğitlik yaptım. Hani spawn point almıyorum kardeşim, ihtiyacım yok diyerek gibisinden. Vallahi inşallah öyle olur.
Tamamdır. Evet. O kırmızı ne kadar iyi gözüküyorsun Shadow ya. Yemin ediyorum böyle mor şeyleri de var ya bir de. Parıltıları. Cidden inanılmaz yani. Sonraki Sonic oyunlarında da böyle bir şey görmek isterdim hani. Baksana şuna. Ne kadar da havalı, güzel. Değil mi? Tam olarak Shadow budur yani. Evet, şu şekilde şunları da haklayalım. Evet, şuradan gideceğiz. Yalnız bu kasma benim çok şeyimi bozmaya başladı ha. Çok sinirimi bozmaya başladı yani. Neyse, Silver'a geçince bir tık rahatlarız inşallah ki 12 dakika oldu ya. Bilgi seviyesi mi oynuyoruz yani? Bilgisayar çok ısındı muhtemelen, ondan dolayı böyle oldu da. Neyse. Şuradan devam edelim. Bitti. Evet. Bir E geliyor değil mi şu buradan? Belki F de olabilir. F mi? E mi? D. Gene B verdi oğlum. Ben kötü oynadım lan. Bir de kasıyordu işte dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, ben bilgisayarı birazcık soğutayım. Ondan sonra Silver ile devam edeceğim. Evet, geldik arkadaşlar. Great Let's Go Tropical Jungle bölümündeyiz. Evet. Silver ile birlikte ormana girişimizi yapacağız. Evet, gerçekten çok güzel gözüküyor. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Şöyle sessiz sakin güzel bir ormandayız. Sonic çöldeydi. Tozun içinde. Shadow araç kullandı, yoruldu. Silver güzel güzel ormanda, tropikal ormanda keyfini yapıyor. Şöyle. Evet. Ne diyor? Psychokinesis kullanarak diyor. Bunu şey yap diyor. Haydi bakalım.
O fırladı oradan. Şunu da kıralım.
Psychokinesis.
Güzel.
I might be able to get around on this turtle.
Nereye gidiyoruz lan? Dur bakayım ha. Bu Turtle abi bizi taşıyacak. Bir nevi taksicilik yapıyor. Türkiye'nin martı tagı varsa Silver'ın da kaplumbağa tagı var. Evet. Bir kaplumbağa kirpiği taşıyor arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bir şey düşünmüyorum Talha abi. Ben de düşünmüyorum gerçi. Neden bir kaplumbağanın kirpiği taşıdığını düşüneyim ki? Evet, şöyle gidelim. Sen atsana bana bir onu. Tak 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 bak. Bu Silver'ın özelliği çok iyi ya. Mesela Sonic filminde şu sahneyi görmeyi isterim. Silver'a böyle silahla falan sıkacaklar. Ama Silver'a işlemeyecek. Hani hepsini tutacak ve onları geri fırlatacak. İnanılmaz bir sahne olmaz mıydı? Bak şimdi. Sık abi. Sıkmadı.
Turtle is pretty useful once you get it right.
Sıktı da tutamadım. Bu şey gerçekten çok kullanışlı diyor. Ulan kabak gibi önüme çıktı ya. Bu kaplumbağa gerçekten çok kullanışlı, evet. Beni de böyle her yere taşısa. Oh, adam bildiğin tatil yapıyor ya. Bu meyveyi düşürdüğümüzde geri geliyor Turtle. Meyveyi yiyor. Vallahi bu stage biraz bunun sırtında geçecek herhalde ya. Silver biz nereden şey toplayacağız? Dur bari buradan biraz yüzük alalım da. Tamam.
This worth breaking walls?
Evet, şunu da kır bakalım. Geç abi. Evet, tekrardan bir şeyimiz var. Kaplumbağayı çağıracağız.
Be able to knock down that fruit.
Gel bakalım kaplumbağa. Evet. Vallahi sizi şöyle uzaktan uzaktan öldüreceğim. Bir yandan da puana ihtiyacım var. Burası kapanıp açılıyor ama ne yapacağız? Dur bakalım şuradan bir gidelim. Bunu kendimiz kırabilir miyiz? Evet, gayet de kırıyormuşuz lan. Evet, görmüş olduğunuz gibi elime alabilir miyim? Alamıyorum, o kadar da değil. Vurmasaydın iyi de. Orada ikisini birden hallettin. Aferin Silver. Şimdi ne yapacağız?
Yahoo!
Yahoo! Great! Silver ne kadar tatlı konuşuyor ya. Yemin ediyorum. Durun bakalım. O ne oldu lan öyle? Ha, oğlum onlar nereden çıktı lan?
Sen de git. Yahoo! Ne güzel dedi ya. Dur bakayım. Ama bu sefer olmadı Silver, bekle. Evet, şimdi olacak bak. Birazcık sallansın. Demedi bu sefer ama çok tatlı dedi az önce. Yahoo! Tak. Het, tet, tat. Seni şuna karşı kullanacaktım ama olmadı. Evet. Ben buradan A alır mıyım ya? A alırım gibime geliyor. Bence buradan A gelir. Yapıştır. Evet. Güzel. O top ne işe yaradı şimdi?
Those enemies look like they're
O topu elime alabiliyor muyum ya? Elime alsam gerçekten bayağı güzel olurdu.
defeat them first.
Hepsi öldü mü? Öldü tabii ki. 3 tane alev şeyi fırlattık yani. Bir zahmet ölsün. Hops. Ha, koş lan. Mission complete. Evet. Şu şekilde geçelim. Bana buradan A verirsen güzel olur. Çünkü 4,5 dakikada bitirdik hani.
That was easy.
Birazcık daha adam öldürseydim oradan daha fazla şey gelebilirdi. Bonus gelebilirdi. Her neyse. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Yani Shadow Stage'i kasmasaydı çok daha iyi olurdu ama sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.